Milli mücadele yıllarında azim ve fedakarlıkla ülkesini ayakta tutan kadınlarımız inandılar. İnançları sayesinde bir ulus yükseldi. İlk kadın eğitimcimiz Refet Angın inandı. Çağdaş nesiller yetiştirerek bugünlerimizin refahını sağladı. Cumhuriyet'in asi kızı Halide Edip Adıvar inandı. Milli mücadele ve edebiyata katkılarıyla asil milletimize ilham kaynağı oldu. Uzay ve bilim çalışmaları sayesinde Ay'a atılan ilk adımın temelini oluşturan İlhan Eryurt inandı. Sayesinde insanoğlu en büyük adımını attı. Dünyanın en iyi keman virtüözlerinden Suna Kan inandı. Uluslararası çapta aldığı ödüllerle büyük başarılara imza attı. Nice kadınlarımız damarlarındaki asil kandan aldığı gücü ulusuna ve dünyaya kanıtlarken inandılar. İnanın kadınlar. Biz biliyoruz ki köklü tarihimizden aldığımız güç ve nitelikli eğitimle sizler tarihi yazdığınız gibi geleceği de yazacaksınız. Beşiktaş Kabataş Vakfı Okulları tüm kadınlarımıza varlığımızı anlamlı kılacak katkıları ve emekleri için teşekkürü bir borç bilir. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. Beşiktaş Kabataş Vakfı Okulları.